Şayet. ihtiyacınız Şayet. Var. Efendim. Buyur ben şayet. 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 Bak. Şayet. Demiyorum ben. Şayet. Şayet. İhtiyacınız Ş Aa, var. Aa bak bak. Şayet. Şayet. Seninki. Şayet. Gelsene buraya. Oluyor seninki. Şayet. Şayet. Evet. Düşün ya... Mesela ben şeye söylüyorum bunu Furkan. Eğer. Furkan eğer eğer bugün burada bizi kaydedersen sana aferin eğer. diyeceğim. Eğer bugün burada bizi kaydedersen sana bin lira vereceğim. Anladın mı? böyle bir şey. <laughs> evet <Eğer>, mi? Evet çekiyorum. <laughs> hazır. Hadi. <laughs> Takılma yani küçük Yaşa, hisset. Kadına söyle, kadına yakala. Eğer ihtiyar, şunu yapsana. Eğer? Ha, yap şunu, oyunu yapmazsan çıkmayacak. Eğer, konuşurken vücudunu kullanmak zorundasın, yoksa çıkmıyor. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri bulmak için... Tamam, bunu sür... şimdi abartma. Eğer ihtiyar, ben bağırmadan ya. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri sakinlikle yap ama heyecan olsun sakinlik koşmamak adına sakinlik ama heyecanım var Eğer ihtiyacınız olan şeyleri bulmak için sürekli çantanızı... Bu da, aman uyanmasın değil tabii. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri bulmak için ben bunu biliyorum, biliyorum olsun içinde yani. <laughs> Eğer... Hayır, i eğer değil. Eğer... Eğer... eğer evet, evet işte bu. Hadi kay kayıt. Eğer... Hayır, Eğer, er değil tabii. Eğer... eğer evet. Eğer... Ah bu bak, bak bir daha dene. Eğer... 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 İhtiyacınız olan şeyleri bulmak için sürekli çantanızı karıştırmak zorundaysanız, sizin... First Bride'e ihtiyacınız var İyice oldu. yavaşladın, yavaşladın bu sefer. Hı hı. Hadi hepsini ver. Ritim şu. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri bulmak için sürekli çantanızı karıştır. Ya vardır ya öyle tipten. Bak abi, abla bilmem ne, bilmem ne yapmak istiyorsun. Bak hızlı konuşur ama tek tek de duyulur yani. Bir heyecan vardır. Heyecan yok. Sizinki hız oluyor. Heyecansız bir hız oluyor. Ya da heyecansız bir yavaşlama durumu oluyor. Pardon. Heyecanlı ama yavaş. Olmuyor o zaman da. Eğer. Hayır durma. Eğer ihtiyacınız o, Bunu yapmazsan olmayacak. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri. Fazla eğer de oturmayın. Eğer ihtiyacı. Eğer ihtiyacınız olan. O kadar. Eğer. Hayır bak es. Seninki bir saniye. Benimki on salise. Eğer ihtiyacınız e, ı, e, ı, seninki e, ı oluyor. Bak arada ne kadar fark var. Onun için enerji kayboluyor. Eğer ihtiyacınız olan diye girersen ister istemez heyecan devam eder. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri Dur, bulmak için... Sebebini söyleyeyim. Neden olmadığını söyleyeyim. Eğer de bitiriyorsun her şeyi bir daha sıkmakta da zaman e. alıyor. Çünkü nefes alacaksın sıkabilmen için. Halbuki eğer deyip eğer de, de bütün nefesini bayır bırakmasan eğer deyip de de tekrar sıksan kalsa orada daha nefes tekrar iyiye tekrar sıkarak girebilirsin. Hiç nefes almadan. Eğer ihtiyaç ı ı e ı e ı yapar mısın sıkarak? E ı ı Ay bak sen hala yavaşsın. E. Heyecanlı. E, Eğer ı. ihtiyacınız var. Bak olan... bak bak ritmime bak. E, ı. e, ı. I, değil, I, e, e I. I E I I değil iyi pardon. E I E I Ha ne yaptın hiç nefes almadın e, sıktın bıraktın sıktın bıraktın I. değil mi? Evet. Eğer ihtiyacınız Eğer ihtiyacınız olan. Evet. Eğer ihtiyacınız olan. Daha bile hızlı. Eğer ihtiyacınız Vücudunu da kulağı Eğer ihtiyacınız bak bak Eğer ihtiyacınız yap. Eğer ihtiyacınız? Evet da, bak gördün mü bunu yapabilmek eğer için ihtiyacınız... elini kullanma ihtiyacı duyuyorsun. Öbür elini kullan. Bu burada duruyor. Eğer ihtiyacınız olan eğer ihtiyacınız olan şeyleri bulmak için sürekli çantanızı ya, karıştırmak zorundaysanız ya, ya. buyurun kayıt. Eğer ihtiyacınız varsa Nefes şey... Eğer ih, nefes alma arada. Eğer ihtiyacınız hiç nefes almadan e İ. Sadece e e e'nin yanına biraz r er diyeceksin. O kadar. Eğer ihtiyacınız olan şey. Es çok uzun. Eğer ihtiyan. Seninki bu oluyor bak. Eğer. i, Bak ne kadar vake. Ne. Benimki ise eğer ihtiyacınız e i. Benimki bak ne kadar hız farkı var. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri yakalamak ister gibi yap yani. Aç gözlerini bir kere. Hazır. Aç. Ondan sonra başla. Sen başlarken açıyorsun. Hazır ol. Kadına onu söylemeyi yakala. Niye giriyorsun? Eğer Eğer ihtiyacınız olan. Sık sık. Eğer ihtiyacınız olan oo, şeyleri Ooo iki saniyeye çıktı. Eğer ihtiyacınız olan şey. Daha bile hızlı. Eğer ihtiyacınız Bak şöyle. E bu kadar, eğer bu kadar. Eğer bu kadar ihtiyaç daha büyük. Anladın mı? Eğer ihtiyacınız olan... Eğer ihtiyacınız olan Hayır, şey... Hayır, ihtiyacınız değil. İh, iyi yüksek. İhtiyacınız olan... bak bana bir daha iyi hem dinle hem bak. Eğer ihtiyacınız olan şey... Anladın mı? Eğer ihtiyacınız olan... ki şöyle oluyor. Eğer ihtiyacınız olan... Orada kaybediyorsun. E, i. İkisi de sıkı. E, eğer ihtiyacınız olan, eğer ihtiyacınız, eğer ihtiyacınız yap yap. Eğer ihtiyacınız hayır. Eğer ihtiyacınız <laughs> sık sık. Eğer, eğer ihtiyacınız. hayır sık diyorum sık. E e eğer ihtiyacınız e, i de de sık ama i de de sık. Eğer ihtiyacınız. nefes alma nefes alma. E bak tut tut be, eğer Tut. tut Eğer ihtiyacınız olan, E I yaptım bak, E I evet. Hı? Eğer ihtiyacınız, Eğer ihtiyacınız. Ama eğer demiyorum e. ben. Eğer ihtiyacınız, Eğer ihtiyacınız. Evet Bunu hızlı yap. Eğer, eğer ihtiyacınız. ihtiyacınız, hemen yakal. Eğer ihtiyacınız olan, Eğer ihtiyacınız. Şunu yapar mısın elinle de? Eğer ihtiyacınız olan, Eğer ihtiyacınız. Bak canım, Eğer ihtiyacınıza yapmıyorum. Eğer, Hayır. Eğer ihtiyacınız, Eğer ihtiyacınız. Ah! Eğer ihtiyacınız olan, Eğer ihtiyacınız olan. Yap ihtiyacınız eğer olan. ihtiyacınız olan iki iline. eğer ihtiyacınız olan eğer ihtiyacınız olan ihtiyaç daha çok olacak senin eğer daha çok olur. eğer ihtiyacınız olan hayır canım ihtiyaç değil eğer, eğer ihtiyacınız, ihtiyacınız ihtiyacını olan. olan eğer, eğer ihtiyacınız, eğer. ihtiyacınız olan evet eğer ihtiyacınız olan eğer ihtiyacınız olan ama eğer de bir şey yap hmm. eğer ihtiyacınız olan eğer ihtiyacınız olan daha evet güzeldi doğrusu. Eğer ihtiyacınız olan. Yakalama ihtiyaç daha hızlı. Yakalar gibi ya. Eğer ihtiyacınız olan. Eğer ihtiyacınız olan. İşte bu. Yap. Eğer ihtiyacınız olan. Evet. Eğer ihtiyacınız olan. Evet bu. Yap. Eğer ihtiyacınız olan. Evet bu. Diyafram sık sık. Ama ikinci ihtiyaç esas konu. Daha önemli. Eğer ihtiyaç esas konu. Daha önemli. Eğer meraklandırma konuya gel ihtiyacınız olan. Anladın mı? Eğer ihtiyacınız olan şeyleri bu. Eğer Durma o kadar. Olan. Eğer durdu, öldü, bitti. Eğer ihtiyaç. Dı dı. Yapar mısın? Eğer ihtiyacınız olan. Evet. Dı dı. Yapar mısın elinle? Dı dı. Evet. Eğer ihtiyacınız olan. Eğer ihtiyacınız olan. Burada en önemlisi hangisi? İhtiyacınız ihtiyaç. Evet. O zaman eğer ihtiyaç eğer ihtiyaç. Hayır eğer de boşta olmayacak. Eğer eğer ihtiyacınız olan evet sadece biraz daha bir tık daha eğerdekinden daha önemseyerek çıkacak Eğer ihtiyaç. Konuya giriyorsun. Eğer konu değil. Eğer bak bana demek. Anladın mı? Eğer ihtiyacınız olan eğer bu bir ünlüye gibi bir şey. Konuya daha gelmedin. Konuyu anlatmaya ihtiyaç lafıyla başlıyorsun. Anlatabildim mi? Evet. Bak şimdi ihtiyacınız olan anladın mı? böyle bir şey. Bak şimdi ihtiyacınız olan şeyleri. Aynı şey. Eğer ihtiyacınız olan şey ya yani iki nokta üst üste yapıyorsun orada. Ama eğer ihtiyacınız olan dediğin anda bitti bütün merak bitti. Heyecan bitti. Değil mi? Öyle değil mi? Bak senin yaptığında ben yapayım. Anla duy. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri bulmak için sürekli çantanızı karıştırmak zorundaysanız öldü yere düştü. Yalan mı? Doğru. Anlatıyorsun ama heyecan gitti, satış gitti. Bir de buna bak. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri bulmak için hala merak ettiriyorum bak. Bitirmiyorum cümleyi. Seninkinde eğer ihtiyacınız olan şeyleri orada artık dinlemiyor kadın seni. Ama meraka devam ettirirsen böyle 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 Persprite'a ihtiyacınız var demektir. Yapabilirsin. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri bulmak için sürekli çantanızı karıştırmak zorundaysanız sizin Persprite'a ihtiyacınız var demektir. Daha yani bir tasarım ürünü olan falan falan falan. Anladın mı? Okey? Hayır. Hadi gir. Kayıt. Aç gözünü. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri bulmak için sürekli çantanızı karıştırmak zorundaysanız sizin first bride'e ihtiyacınız var demektir. Evet. Bir de içine atma. Sizin first bride'e... Rahat konuş. Sizin first bride'e ihtiyacınız var demektir. Aç şunları. Burnunu aç. Anladın mı? Sen, sen içine çekiyorsun lafı. Ee, aman patlar. Çok bağıracağım gibi geliyor Hı -hı. belki. Sadece o var. Onun haricinde gayet güzeldi. Ne dedin? Son boş Bride'daki takıyı şey ağlarmış gibi ha, de, ağlarmış gibi değil o işte sesini kıstığı için öyle oldu hadi bir daha gir rahat ol bırak sesin <laughs> çıksın eğer kısık kısım başta ondan sonra yaşasın diyorsun ama tabii hani birden bir hep böyle gelirsen çok yüksek git gide yükselirsen ve merakı iyice bak ne yapıyorum yavaş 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 Pers Bride'a diyorum. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri bulmak için sürekli çantanızı karıştırmak zorundaysanız, sizin purse pride e ihtiyacınız var demektir. Tamam. Hadi, hadi. Eğer ihtiyacınız Zorba. olan şey bir daha. Eğer ihtiyacınız olan. Eğer ihtiyacınız olan şeyleri bulmak için sürekli çantanızı karıştırmak zorundaysanız, sizin purse pride e ihtiyacınız var demektir. Mükemmel. Mükemmel. Bu. Bu. İşte bu. Oldu. Devam et. Dinle devamını. Dinle ve gir devamını. Çantanızı karıştırmak zorundaysanız sizin Purse Bride'e ihtiyacınız var demektir. Çok güzel oldu. Dahiyane bir tasarım ürünü olan bu çanta organizatörü... Yok öbür çanta organizatörü. <laughs> bu çanta organizatörü demek elinle bunu gösteriyorsun. O değil bu demek olur. Ne, ne yapman lazım? Bu çanta bu çan bu çanta, bu çanta organizatörü. Bu çanta organizatörü. çanta organizatörü. olmaz. Bu çanta organizatörü. Gördüğünüz evet. bu çanta organizatörü, değil mi? Evet. Buyurun. Sizin Burst pride ihtiyacınız var demektir. Dahiyane bir tasarım ürünü olan bu çanta organizatörü en karmaşık çantaları değil bile değil. birkaç bu, bu çanta organizatörü değil. Bu çanta organize. Bu nedir? Pride çanta nedir? organizatörü, ha, çanta organizatörü müdür yoksa çanta organizatörü? Müdür? Çanta organizatörü. Bu çanta oraya bir virgül. Bu çant, bu çanta organizatörü. Sizin purse pride e ihtiyacınız var demektir. <laughs> Dahiyane bir tasarım ürünü olan bu çanta organizatörü en karmaşık çantaları bile birkaç saniye içinde düzenleyebilir. Çok güzel oldu ritmin düşük en şeyin düştü. Hızın düştü. dahiyane yani ve neden e, hız e, şeyin de düştü. Satış da düştü. Tamam, oh, ee, heyecan, heyecan. <laughs> dahiyane bir daha hep böyleyim bak, hep böyle. Hep gözüm açık, hep gözüm açık. <laughs> dahiyane bir bak bana. Dahiyane bir tasarım ürünü olan, pardon bir daha. Dahiyane bir tasarım ürünü olan bu çanta organize. Tabii çok iyi, dilin çok iyi dönüyor olması lazım. Bunun için kalem çalışmak lazım. Dahiyane bir tasarım ürünü olan bu çanta organizatörü en karmaşık çantaları bile birkaç saniye içinde düzenleyebilir. Ya anladın mı? Hayır. Perspray'da ihtiyacınız var demektir. Dahiyane bir tasarım ürünü olan bu çanta organizatörü en karmaşık çantaları bile birkaç saniye içinde düzenleyebilir. Güzel ama sürekli güldün. Niye gülüyorsun? Gülünecek bir şey var mı? Bak de. Dahiyane bir tasarım ürünü olan bu çanta organizatörü öyle öyle? en karmaşık çantaları bile birkaç saniye içinde düzenleyebilir. Neydi kural? Kural neydi? Arkadaşlar. Sonda, ha? Sonda. fiilin hatta belki de son ecesinde gülüyorduk galiba. Ha, öyle bir Fi Fiilin sonra hatta dedik. <laughs> evet, hatta. Son kelimelere <laughs> bırakacağız. <laughs> <çok gülüyor> evet, son kelimelere. Dahiyane bir ta... bak burada bu burada, burada bana bak. Kız gibi çok önemli. gözüm. Hepinize bir de aynı anda gösteremiyorum ama döneceğim, döneceğim. Dahiyane bir çanta organizatörü olan hala gülmüyorum bakın. Vay canına. Burada ne var altyapıda? Vay canına. Vay canına demeyiz ki. Vay gözler açılır. Vay canına. Dahiyane bir tasarım ürünü olan bu çanta organizatörü tabii ki gülümseme hafiften var o çünkü güzel bir şeyden bahsediyoruz ama gülmek yok. Ay. Dahiyane yani bir çanta organizatörü olan bu aman daha bir tasarım ürünü olan bu çanta organizatörü ne yapar? En karmaşık bak bana en karmaşık çantaları bile birkaç saniye içinde düzenleyebilir. Bilir. Orada birazcık daha yaşasın yapabilirsin. Hadi. Burst Pride. Enerji ve vay canınaları unutma.